Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bizlere rivayet ettiği bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Diyor ki ashabını anlatıyor yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben cehennemden en son çıkan, bakın cehenneme girmiş en son çıkan, bütün insanlar cehennemden çıkmışlar. Rabbimiz bize vaat etti değil mi? Biz eğer Müslüman olarak ölürsek, Allah'a daha demin söylediğimiz gibi itaat eden insanlar olarak yaşar ve ölürsek, günahlarımız dahi olsa bunların karşılığında cezasını çekip azabı görüp yeniden cennete gireceğiz. Bize Allah subhanahu ve teala bunu vaat etti. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, cehennemden en son çıkan adamın kim olduğunu biliyorum. O diyor emekleyerek, bu dizlerin üzerinde diyor emekleyerek cehennemden çıkar ve Allah subhanahu ve teala Rabbimiz ona der ki haydi git cennete gir. Adam cennete girer ve cennetin dolu olduğu kendisine gösterilir. Yani kendisine öyle gelir, cennet dolmuş gibi gö- gösterilir. Adam tekrar Rabbinin tarafına döner ve ya Rabbi cennet dolmuş, tamamen dolu der. Allah subhanahu teala ona yine tekraren git cennete gir der. Adam tekrar cennete girer. Yine o kendisine dolu görünür. Ya Rabbi, yine Rabbine yönelir ve der ki ya Rabbi cennet dolu, hiç yer kalmamış. Allah subhanahu ve teala üçüncü defa yine ona der ki git cennete gir. Cennette sana bir dünya kadar ve dünyanın on misli yer var der. Bakın düşünün, şu güzelliğe bakın subhanallah. Adam cehennemden çıkıp cennete son giren adam. Yani o kadar günah işlemiş, o kadar pisliğe, harama bulaşmış ama Müslüman olarak ölmüş. Bakın küfür üzere, şirk üzere ölmemiş. Müslüman olarak ölmüş ve bunun sonucunda Allah subhanahu ve teala kendisine cenneti vaat etmiş. Cennete son giren adam, o kadar günahlarının azabını çektikten sonra cennete son giren adam, Allah subhanahu ve teala ne buyuruyor? Bir dünya kadar ve dünyanın on misli, on katı büyüklüğünde yer verilir diyor. Düşünün, insanlar dünyadayken kavga ediyorlar değil mi? Sürekli kavga, dövüş, münakaşa içindeler. Küçücük tarlalar, arsalar, dükkanlar, sınırlar için su davası, bir sürü meseleden dolayı birbirlerine giriyorlar. Kavga, dövüş, savaş çıkarıyorlar değil mi? Küçücük dünya ve dünyanın içerisindeki küçücük toprak parçası için, küçücük ufacık şeyler için birbirlerine savaş ilan ediyorlar, birbirlerine küsüyorlar. Ama Allah subhanahu ve teala cehennemden son çıkan ve cennete giren adama bile dünya ve dünyanın on misli kadar yer veriyor. Subhanallah, ne kadar büyük bir nimet değil mi? Allah'a ne kadar şükretsek o kadar az. Yani cennete son girecek adam bile dünyanın on katı kadar yere sahip olacak. Allah subhanahu ve teala bildiriyor. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor.
Hatta adam ne diyor biliyor musunuz? Allah subhanahu ve teala o kula, o cehennemden son çıkacak adama al dünyanın on katı kadar yer senin deyince adam şaşırıyor. Şaşkınlığından dolayı diyor ki ya Rabbi diyor sen benimle alay mı ediyorsun diyor. Ya benim halime gülüyor musun ya Rabbi diyor. Hatta bakın hadisi bize nakleden ravi İbn Mesud, Allah ondan razı olsun, şöyle buyuruyor. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi anlatırken, bu olayı anlatırken arka dişleri görünecek kadar ağzı açık güldü diyor. Çünkü adam düşün Allah subhanahu ve teala Rabbine ya Rabbi sen benimle alay mı ediyorsun diyor. Kendi o kadar günahkar, büyük günahlar işlemiş bir kul olduğu halde cehennemden en son çıkıp cennete girecek olduğu halde Allah ona dünyanın on katı büyüklüğünde yer verince adam kendisi bile inanamıyor. Ya Rabbi sen benimle alay mı ediyorsun diyor. Haşa. Haşa. Allah subhanahu ve teala alay eder mi? Haşa. Ama onun nimeti o kadar büyük ki, affı o kadar geniş ki, bakın cehennemden en son çıkan adama bile böyle deyince adam bile inanamıyor. Ya Rabbi benimle alay mı ediyorsun demiş. Ve ravi devamında diyor ki işte cennetliklerin en aşağı seviyesinin bile alacağı nimet, Allah'ın onlara vereceği nimetin karşılığı bu. İşte o kadar büyük nimet verecek Allah subhanahu ve teala. Rabbim inşallah bizleri o cennete girmeyi nasip etsin. Ama tabii ki o son girenlerden değil, en önde girenlerden etsin. Tabii ki inşallah girelim, yeter ki cennete girelim ama Rabbim bize cennete en önde girmeyi nasip etsin. Kendisine itaat eden ve peygamberine itaat eden kullardan olmayı nasip etsin. Allahümme amin. Yine hemen yine kısa bir hadisle devam edeyim. Mughire İbni Şube radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diyor. Musa aleyhisselam Rabbine, Hazreti Musa aleyhisselam, peygamber Musa aleyhisselam Rabbine cennetliklerin en aşağı derecesi nedir diye sordu. Cennetin en aşağıdakilerin derecesi nedir diye sordu Musa aleyhisselam Rabbine. Rabbimiz şöyle buyurdu. O cennetlikler cennete girdikten sonra yine aynı şekilde çıka gelen bir adam vardır ki, yani cennete son giren bir adam vardır ki cennete gir denilir o adama. Allah subhanahu teala yine ona der ki cennete gir. Son giren adama, cennete son giren, cehennemden son çıkıp cennete giren adama sen cennete gir der Rabbimiz. O der ki ya Rabbi ben cennette hiç bir boş yer görmüyorum. Tamamen dolu. Herkes herkes kapacağı yeri kapmış, gireceği yere girmiş, hiç yer kalmamış der adam. Rabbimiz de ona yine cennete gir. Sana dünyadayken büyük bir hükümdarın, en büyük kralın var olduğu mülkü, mülk gibi mülk vereyim mi der ona. Adam der ki tabii ki ya Rabbi razıyım, senin verdiğine razıyım der. Allah subhanahu ve teala ona der ki gir cennete, sana bak ne diyor? Bunun üzerine Allah subhanahu ve teala ona şöyle der. Mülk senindir. O, o krallara, en büyük krallara vereceği mülk senindir. Haydi gir cennete. Bir o kadar daha senindir der. Sonra bir o kadar daha senindir. Sonra bir o kadar daha senindir. Beşinciyi tekrar ettiğinde Rabbimiz adam der ki ya Rabbi ben razıyım. Artık yeter yani. O kadar vermiş ki Allah. Yine Rabbimiz tekrar eder. On mislini vereceğim sana der. Ve yine adam tekrar eder. Ben razıyım ya Rabbi der diyor.
Daha sonra Musa Aleyhisselam Rabbine der ki ya Rabbi, daha demin sormuş ya, cennetliklerin en aşağıdakinin derecesini sormuş Musa Aleyhisselam. Şimdi de cennetliklerin en üst derecesindekilerin, yani onların derecesi nedir? Cennetin en üstündekilerin. Diyor ki Rabbimiz ona der ki Allah-u Teala şöyle buyurur. Onlar benim seçtiğim kullardır. Bana itaat eden ve peygambere itaat eden, haramlardan uzak duran, günahlardan uzak duran, Rabbine yönelen, sadece her şeyi Rabbinden isteyen, değil mi? Bakın Allah'a itaat eden kullardır, Allah'ın sınırını bilen kullardır, istikamet üzere olan kullardır der. Onlar benim seçtiğim kullardır. Onların keramet fidanlarını elimle ben dikip mühür altına aldım. Bakın cennetin en üst derecesini soruyor Musa Aleyhisselam. Rabbimiz diyor ki onlara hazırladığım nimeti ne bir göz görmüştür, ne bir kulak duymuştur, ne de bir kimsenin hatır ve hayalinden geçmiştir. Yani cennetin en üstünde olan insanların, en üst derecesinde olan insanların, insanlara Allah'ın vereceği nimeti ne bir kulak duymuş, ne şu kulaklarımız duymuş, ne gözlerimiz görmüş, ne de hayal bile edemezsiniz diyor. Yani cennete en son giren adam dünyanın on katı yerle müjdelenirken, Allah ona dünyanın on katı büyüklüğünde bir yeri verirken ve diyor cennetin en üstündekiler de benim seçip razı olduğum kullardır. İşte diyor onlara vereceğim nimetleri siz hayal bile edemezsiniz. Hani biz de dünyadayken şöyle malım olsun, şöyle mülküm olsun, şu kadar param olsun, şöyle güzellikler içerisinde yaşayayım değil mi? Ve bazı yerler e, aklımızdan geçiririz. Şöyle ırmaklar akan, yeşillikler, deniz kenarı, villalar, bahçeler, saraylar. Bunlar diyor sizin hayal ettikleriniz. Bunlar bizim hayal edebildiklerimiz. Ama Allah subhanahu ve teala hiçbir kulağın duymadığı, hiçbir gözün görmediği, hayal bile edemeyeceği nimetler var diyor o cennetin en üst katındakilere. Rabbimiz Allah subhanahu ve teala bizlere hep beraber burada toplandığımız gibi cennette de bir araya gelmeyi nasip etsin. Bizleri de cennetin en üst katı Firdevs cennetiyle mükafatlandırsın. Allahümme amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Evet, bugün de sohbetimizi bu şekilde bitirdik. Allah hepinizden razı olsun.